Bu dünyaya neden geldin? Avuçlarıma kül yağacak, dudaklarım dudaklarına, sabahlarım senin olacak. Bu dünyaya neden geldin? Avuçlarıma kül yağacak, dudaklarım dudaklarına, sabahlarım senin olacak.
Hey, hey. Biraz oturup ağlaşalım babe, bira içelim koklaşalım, ah. Kavga edelim tersleşelim ama gün sonunda dertleşelim babe. Sensizlik senle beraber, mevsimler geçse de aynı. Göğsünden göğsüme doğru, gözlerden çeşmeler aksın. Bir şairim insan yaratırım, inşa eder isyan çıkarırım. Yeni nesil bir vicdan gibiyim, içten pazarlık içten sanırım. Boşluklar doldurulmak için, insanlar kandırılmak için, benim kendimi anlatmam için, kendimde hiç olmamam gibi, yumruk ya da diş sıkmak gibi, kum torbası şeytanlar için, var kavramı aptallar için, gökten düşen akşamlar gibi, bir Mecnun'a Leyla olmadın, bir Ceyhun'a Eyşan oldun. Metin Erksan ressam değil ama peşinde ben perişan oldum.
Bu dünyaya neden geldin? Avuçlarıma kül yağacak, dudaklarım dudaklarına, sabahlarım senin olacak. Bu dünyaya neden geldin? Avuçlarıma kül yağacak, dudaklarım dudaklarına, sabahlarım senin olacak.
Bir sigara versene ya.